Ya abi çekin şunu, adam çekiyor ya.
Kanka şey
Vazgeç sonu aynı değil.
Aga hızlı ol Beto, hesaplamayacak Beto.
Kardeşim bulsana boş vefası.
Lan oğlum bulamıyorum bulamıyorum, boş V F yok.
İşte ben diyorum gündüz yok işte.
Ee, geçti artık ya.
on sekiz bitsin gireriz.
Beni falan kalktın mı?
Bir dakika ya, bir oturamadım şuna, bir dakika.
Anasını sikeyim ya.
Kim bu AGARZ ya?
Gel gel.
Ya bakmıyorsun ya abi şeyine.
Spor, sporu bir dolayım oturacağım.
Artı on dokuz Secan Secan Azer Secan. Ulan sistemine bak.
Yemin et.
Secan. Allah belamı versin.
Secan mı?
Artı on dokuz.
Ban, sınırsız ban.
Yemin ederim.
Oldu
<laughs>
Oğlum Secan ne alaka bize amına, onu anlamadım ben ya.
kastı çıktı.
Artı on dokuz yazıyor. Klan sistemine bak. Yemin ederim.
Efendim.
Niye bozdun lan?
Oğlum Secan sen misin bu
Neyi bozdum yavrum?
on sekizi.
Ne?
Bu agar senin olduğunu biliyorum. Hiç hele ne falan hayır yok.
Aptal V C G S'ye bak, beni deli etme.
Şu anda artı on dokuz falan yazmıyor ama.
Ananı pert ederim.
Yazıyor.
Hain Secan.
Ben bakıyorum niye yazmıyor?
Eskirdimdir o. Eskirdimdir o. Benim benim klandı o.
Eskirdim kim oğlum?
Dün hani vardı ya, eskirdim altmış beş.
Eskirdim bu.
Eskirdim.
Kaskırdım bu.
Deniz sen niye diken kasmıyorsun?
Kasıyorum. on sekiz.
Lan mal.
Şey
Dur dur. Ih lan patlatma.
Yok yok patlamaz, daha doğru.
<laughs>
Lan oğlum hatırlamıyor musunuz lan? Eskirdim altmış beş.
Ya amına koyayım, bir gol kasma keyfim vardı var ya, bütün siktiler keyfim.
Benim sistemime girdi o.
Be.
Ben öyle mi?
Beyta hesaplandı mı sana?
Aa geliyor geliyor.
Yok çıkıyor.
Resto bir tık versene.
Ne yaptın Gül? Ben çıkıyorum kardeşim.
Geliyor.
Beyta yarın beş yüz K getireceğim ha.
Buraya kaldır. Buraya.
Sabah kasarsın artık on hesap.
D B Klein yazıyor yemin ederim öbür hesabında.
Yemin et.
Allah belamı versin.
Oğlum bug oluyor galiba sende.
Benim- Benim benim bir tane sis- hesabım
Bende hiçbir şey yazmıyor amına.
Vur soliste vur lan.
sistemim sizin sisteminizde değil.
Bak Allah belamı versin D B Klein artı on dokuz yazıyor. Bak yemin
Nerede yazıyor?
Yemin et.
Bende niye yazmıyor?
Bak o evime gelirim.
Doldursana. Oğlum seni üstüne olur, üstüne olur, winner.
Kes. E S C'ye basıyorsun.
Ay, e, klanı aç, o adama bak.
Selamünaleyküm.
Açık zaten.
Tamam açık yazmıyor ki.
Yazıyor ya. Nasıl
Baga giriyor bazen. Baga baga.
Yazmıyor.
Baga giriyor bazen.
Hayal görüyor.
Seviye.
Aleykümselam Murat Yeğen.
Ana hesapta var mı?
Abi adam öldü öldü bilerek.
Dur hepsinden çıkıyorum, hepsinden çıkıyorum bekle.
Kim oğlum o adam?
Ya yemin et.
Ya yalan söylüyor ya. Adam ölü diyor bir de. Az önce adam yanındaydı.
Ya yemin ettim.
Dur bir dakika çekeyim seni.
Bak Allah çarpsın diyorum. Allah çarpsın.
User was moved out of your channel.
Hangi klan sisteminde hangi?
Artı on dokuz B B klan yazıyor öbür hesabında da. Bak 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 bak.
Lan hangisi nerede?
Yemin ettim. Ya ben böyle.
Oğlum bu salak illüzyon görüyor.
Winner yalan söylüyor.
Oğlum bak yemin ettim.
Anlayın.
Allah çarpsın.
Bence bence Winner iki tane hesap soktu. Sizin dikenleri bozuyor. Kendi gol kasmak için rahat rahat.
<laughs>
<laughs>
Ben size diyorum bak.
Oğlum harbi lan ben size sen mi gördüm ben?
Winner'ı patlatın beyler, girin.
Buddy was moved out of your channel.
Winner'ı patlatın bak. Winner'ı patlatın.
Girin girin girin.
<laughs> Millete suç atıyor.
Patlatın.
Abi dur dur yani hesaplarıma bakamıyorum seni ya gel sen beni A F K bırak.
Sakın. Hain Kostok.
Bu arada bendim ha.
Yemin et.
Vallahi söverim ha.
Ben gireyim sana.
Oğlum artı on dokuz yazıyordu ya vallahi çarpsın gördüm diyorum ya.
on dokuz ne kardeşim?
Baksana bu klan sisteminde kimler var.
Neden neden böyle bir şey yapıyorsun?
Secan mı Secan ya.
V C G
Heyecan var
Her
S'deyim, boş konuşmayın.
ha.
hesapta da D V klan yazıyordu yemin ettim bak.
Yazmıyordu sus ya.
Tamam ben de işte o zaman ben hiç değilim.
B S C'ye bastım klanı açtım gene. Sende yazıyordu ama adamda yazmıyordu.
Ben bir tane sistemle hesabım yok oğlum.
O zaman bu Winner.
Niye sistemde hesabını yok senin?
Artı on dokuz ne alaka?
Ben D V klan değilim oğlum.
Atın bunu, banlayın. Golden kasıp kasıp. Kasıp kasıp sisteme başvurun.
Oğlum bozuyorsun da benimle ne sıkıntı var onu anlamadım. Niye benim hesaplarımı yiyorsun?
Kendi klanına geride kasıyor.
Oğlum bizden biri bu ya. Vallahi bu çakal oğlu çakal.
Lan diyorum ya artı on dokuz Misyoner
Varsa bizden iyisi o da bizden birisi. Bak.
Bak hala artı on dokuz diyor.
klanı bir dakika dur.
Beni deli etme var ya, ananı avradını söverim ha.
Ya şu an bak mesela şu an bende gözükmüyor adamın klan sistemi. Sizde gözüküyor mu?
Ben, bir dakika.
Yok bende gözükmüyor.
Bak diken kasıyor şu an.
Yok bende de gözükmüyor şu an.
E mal oğlum mal. Niye diyorsun o zaman artı onu?
Çıkmış çıkmış.
Nasıl çıkmış?
Ya vallahi
Ya bu hani silahını görüyor.
Çıktım çıktım aynen. Şu anda V C G S'de gold kasıyorum oğlum.
niye yemin ediyorsun ya?
Benim benim ben ben.
Boş boşuna niye yemin ediyorsun?
Ben ben ben.
Niye? Allah Allah yemin ettim diyorum. Boş boşuna insan niye yemin etsin?
Kardeşim. Ya T N sen hesap sokuyor musun?
Ha?
Sen niye gol kasmıyorsun?
Diyorum ben. Oğlum sen ne yapacaksın kasıyorum kasıyorum sana ne? Sana ne kardeşim?
Buddy was moved out of your channel.
Dur atayım.
P C sokayım da.
Hmm.
Winner hesaplarını ya.
Evet. Nerede?
Ney? Dondu ki. Benim gitti internet.
Allah Allah.
Normal. Allah çarpsın.
Winner'ı hiç sevmiyordum zaten.
Normal pingim beş K,
Ölsün köpek.
Durun.
oyundaki yedi K, altı K.
Durun.
Yani düşebilirim her an.
Buddy left your channel.
Benim diyorum, benim benim. Ben ben ben. Beni beni bitlerini.
Merhaba.
Merhabalar.
Buddy was moved out of your channel. Buddy was moved out of your channel. Buddy was moved out of your channel.
Sivit bana yetki versene.
Ne yetkisi amına koyayım?
Sende olan yetkiden.
Allah Allah.
Aha. Sabahları çünkü yetkili biri lazım. Bunlar Doğukan Volkan hep şeyde dokuzda. Siz bana verin.
<laughs> Oğlum olmayacak şeylere ee, söyleme. Biliyorsun kendinde olmayacağını.
Buddy left your channel.
Ne diyor bu ya? Desto ver hele şunu. Ne saçmalıyor? Bir tane vuracağım suratına ha.
Ee,
Winner senin P C gelmedi mi hala?
Ben gol atmıyorum ha, haberin olsun.
gitti gitti benim öldü mü?
Nereye? Rekora gold atacaksın oğlum.
Ne?
iki yüz elli k tek atacağım.
Kaç K atacaksın?
Benim hiç kolum yok hiç.
Bir dakika, kaç K atacaksın rekora?
iki yüz elli k atacağım.
iki yüz elli K.
Evet.
Sebep?
Tamam iki.
Günde bir milyon gold kasıyorsun.
Kim?
Ne bir milyon oğlum? Günde üç yüz k kasıyorum ben.
Günde bir milyon gold kasıyorsun seneye.
Yalan su konuşma, sus.
Oğlum hesaplarınızı sokun, on sekiz adam çıktı.
Kardeşim sen hesap sokmamdan ne yani, soksan ne olacak?
Aa bu misene.
Misyona! Ne? <laughs> Şimdi aklıma geldi.
<laughs> Ben değilim oğlum.
Dur, dur bir dakika bir
<laughs>
Altap yapıyor.
dakika.
Yemin ederim o. Altap yapıyor.
Ben değilim, ben değilim.
Misyonermiş, bekle.
Olabilir ha.
Alo.
Bak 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 lan space atıyor. Space'e bas lan.
Al.
Bas bas.
Ben de, ben de diyorum bu niye sabahtandır diyor hesaplarını sok.
Bas. O. Mikini basılı tut mikini.
Burası çorabı.
Aa yemin ederim o. Allah çarpsın ki de o.
Ben değilim.
Vallahi o.
Aa sensin lan, space sesi gel.
<laughs>
Yemin ederim Allah belamı versin space sesi gel.
Altap yapıyor bak, altap yapıyor altap.
Oğlum mal mısınız?
Bak.
Sensin sen. Hain hain.
Siz salak mısınız?
Bak Yaman diyor valla.
Bak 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 bak.
Yemin ederim ses geliyor.
Bak bak bak.
Bak. <laughs>
Vurmayın, durun. Vurma. Vurma vurma.
Bak o.
Ya sensin lan.
Aa, ay mal.
Oğlum ben değilim, değilim.
Salak misyoner.
Harbi değil lan. Space atarken uyuşmadı ki.
Hayır hayır, o space atınca.
Salak.
Değil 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 değil. Space atarken ses geliyor.
Oo.
Değil.
Oo
Ben değilim.
Yemin edebilirim.
oo oo oo.
Değil değil. Değil.
Misyoner space at hele. Aa, attı. <laughs>
<laughs> Ben değilim oğlum.
Yemin ederim attı.
Senin senin hesap.
Space at dedim, bölündü doldu.
Yok yok.
Orası şarabı. He, ben de diyorum niye hesap sok diye ne bozuyormuş.
Girin hesap soktum oğlum. Adam çıktı.
Nerede kasıyorsun sen?
Bir yerde kasmıyorum.
Kasmıyorsun he?
Hı.
otuz beşte de yoksun.
Gold kasmayı bıraktım ki.
Hain oldu hain ya. Sen var ya. Göt lalesi.
Neyse videoyu kapatıyorum. <laughs>